Camiye girdiğin zaman bakıyorsun erkek böyle bir sağa sola bakıyor. Ne yapıyor yani, ne arıyor? Hanımı var ya, hanımlar tarafını arıyor. Hacı abi buyur, hayırdır sağa sola bakıyorsun? Ya ailem var da işte hanımlar tarafı ne tarafta? E sen evinde hanımlar tarafını arıyor musun? Düğününde hanımlar tarafını arıyor musun? İş yerinde hanımlar tarafını arıyor musun? Eğitim yuvalarında hanımlar tarafını arıyor musun? Allah'ın evinde mi yani? Sadece hanımlar bölümü Allah'ın evinde mi olacak? Şimdi mesela şu sohbete hanımlar da şöyle gelsin, şöyle sıklaşın arkadaşlar, hanımlar aranızda otursun desek olur mu? Senin evinde de olmaz işte. Senin düğününde de olmaz. Senin okulunda da olmaz. Senin dükkanında da olmaz. Anladın mı? Dini mübin İslam sade camiye değil, sadece ilim meclislerine değil. Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti kerime defaatle tekrarlanır. Velillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Velillahi mülküs semavati vel ard. Sadece camiler benim mülkümdür demiyor Allah. Sadece vakıflar, dernekler benim mülkümdür demiyor Allah. Yerlerin, göklerin hepsinin mülkü Allah'a aittir. O zaman camide nasıl hanımlar tarafını arıyorsan kendi evinde de hanımlar tarafını arayacaksın. Bir düğün merasimine gittiğinde de hanımlar tarafını arayacaksın. İş ortamında da hanımlar tarafını arayacaksın. Otobüsünde de hanımların tarafını arayacaksın. Her tarafta ayrı. Allah'ın emri bu. Gel bunu bugün millete anlat.